Biz bu kiloları verdik. Gitti onlar. Oh rahatladık. Rahatladık mı? Hayır. <laughs> Öyle bir şey yok. Nasıl da verdim deyip gelsin kebaplar, gelsin dönerler, gelsin dondurmalar, sufleler. Sanmayın ki öyle bir şey yok. Kaç zaman korudum? <laughs> Nereye kadar koruyabildim? Sonrasında nasıl bir camış gibi yedim adlı çalışmamız bugün bu. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben sizi çok özledim. Umarım siz de beni özlemişsinizdir ki bundan çok eminim. <laughs> Çok eminim çünkü siz beni seviyorsunuz. Ay çok sağ olun, o yorumlar, o güzel dilekleriniz var ya gerçekten beni benden alıyor. İyi ki varsınız. Biz de kendi çapımızda bir kitle oluşturduk. Allah'ımıza şükürler olsun ya Rabbi. Amin. <laughs> Yani bizi seven de var demek ki. <laughs> Öncelikle size nasıl 39 kilo verdiğimi tek bir videoda tane tane anlatmıştım sporuma girene kadar. Hepsi mevcut. Kürlerimiz vardı içerisinde, sporumuz vardı ve sabah, öğle, akşam yemek düzenimiz vardı. İzlemeyenler varsa hemen şuraya kartlar kısmına videomu koyuyorum. İzleyip tekrar bu videoya dönebilirsiniz. Peki bugünkü konumuz ne? Biz bu kiloları verdik. Gitti onlar. Oh rahatladık. Rahatladık mı? Hayır. <laughs> Öyle bir şey yok. Nasıl da verdim deyip gelsin kebaplar, gelsin dönerler, gelsin dondurmalar, sufleler. Sanmayın ki öyle bir şey yok. Bu 39 kiloyu verdim. Nasıl korudum? Kaç zaman korudum? <laughs> Nereye kadar koruyabildim? Sonrasında nasıl bir camış gibi yedim adlı çalışmamız bugün bu. <laughs> Ama 3 sene korudum ben bunu. 3 sene sabit kilomda kaldım. Ha 1-2 kilo oynamıştır. Ama baktığınız zaman gene sonuç aynıydı. Yani bir gün alıyorsam ertesi gün gene aynı şekilde eksiye düşüyordum. Ha, bu 1-2 kilo çok normal çünkü ödem oluyor, şişlik oluyor vesaire. Ama tam 3 yıldır ben bu kilomu korudum. Yani ben 94 kiloydum, 55 kiloya düştüm ve ben 55 kilodan sadece 57'ye kadar çıkmış, inmiş insanım. Onun haricinde fazlalık yoktu. Ta ki <laughs> 5-6 ay öncesine kadar çok yedim. Şimdi ben neler yaptım? Sabah akşam her gün ben spor yaparken hedef kiloma geldiğim zaman sadece haftada 2'ye düşürmüştüm. Yani nedir bu? Çarşamba, cumartesi, salı, cuma vesaire vesaire. O size bağlı. Çok ağır olmamak şartıyla en azından sporumu bırakmamıştım. Daha sonra yemeklerle alakalı konuya gelirsek standart devam ettim. Çünkü zaten o kilo geldiğiniz zaman bayağı bir zaman geçtiği için vücut artık alışmış. Ne oluyor? Zaten sizin önünüze kebaplar, dönerler gelse bile bir yere kadar yiyebiliyorsunuz. 6'dan sonra hiçbir şey yemedim. Evet, içecek konusuna geldiğimiz zaman eskiden kahveme, çayıma böyle olanca şekerimi doldururdum.
Böyle bal kıvamında içerdim. O güzel de gelirdi. <laughs> Vazgeçemiyordum da. Ama tabii diyet sürecine girdiğim için komple şekeri bıraktığımdan dolayı belli bir zaman sonra artık şekerli içemiyorsunuz. Vücut alıştığı için. Bu sürede koruma zamanında da yine şekersiz olarak devam edeceğiz. Ekmeği istediğiniz kadar gündüz tüketin. Bak samimi söylüyorum. İstediğiniz kadar gündüz tüketin ama akşam yemeğinde kesinlikle tüketmeyin. Eğer ki bir gün aştınız, sınırı aştınız, ikinci gün aştınız, yavaş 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 yavaş, sonra gene genişliyor mide. Daha sonra gene çok kabul ediyor. O yüzden sınırında devam edeceksiniz. Doyduğunuz zaman kalkın. Hiç zorlamayın. Gerek yok yani. Ben şöyle bir şey yapıyordum. Mesela ödüllendirmek amaçlı kendimi haftada bir veyahut da 2 haftada bir tatlı ve istediğim yemek. Ben şurada kola içmeye yaklaşık 6 aydır başladım. Kola, çikolata, tatlı, abartı abartı yemeği. Ve ben şu an tekrar bir 10 kilo aldım ama gerçekten ben abarttım yani. Niye vazgeçtim bilmiyorum. Biraz da psikolojik olabilir. Sabah, öğle, akşam ne yiyeyim, ne yiyeyim, ne yiyeyim. Gecenin 10'unda 11'inde tatlı yiyorum. Doymuyorum yani aslında psikolojik olarak yani. Hani nasıl kilo aldım aman deyip böyle sinirimden yiyorum. İhtiyacım olduğundan değil. Hazımsızlık çekiyordum, zorlanıyordum. Zorlaya zorlaya kendimi kilo aldırdım. Yaklaşık bir 10 kilo aldım. Hatta ben tekrar bir 10 kilo verip size nasıl bu kiloyu verdiğimi hep birlikte ama bu sefer. Çünkü daha önce verdiğim için o zaman YouTube'a girmediğimden dolayı size sadece fotoğraflarla gösterebildim. Ama şimdi size bunu hafta hafta bu süreçte neler yaşandı, nasıl bir görselim oluştu, nasıl zayıflama sürecim oluştu, hepsini bunu size göstere göstere video çekeceğim. Hem sizin de gözünüzün önünde ben zayıflamış olurum. Şu an 64 kiloyum. Hatta 65'e falan yaklaştım, öyle söyleyeyim. 65 diyelim çünkü ben bugün gene biraz gömdüm. <laughs> Biraz daha tatlı falan yedim. Kesin yarın 65'im. Ama bir de şöyle bir şey var bak. Samimi söylüyorum, böyle yiyip yiyip kilo almayanlara hastayım ya. Ben en ufak bir şey yiyeyim, ertesi gün artı bir yani net artı bir kiloyum. O yüzden ne yesem yarıyor. Hep sürekli benim dikkat etmem gerekiyor. Yani vardır benim gibi çok bünyesi. Hepimizde var. Çoğumuzun sorunu bu zaten. Niye kilo alıp veriyoruz? En çok aramalarda kilo var. Kilo nasıl verebilirim? Bir böyle mucize olmasını bekliyoruz. Böyle gelecek bir böyle bir anda bir değnek vuracak size. Oh, fit. Bunu bekliyoruz ya. <laughs> Böyle bir şey yok. Yani genel olarak tembel bir insanız. Bunu kabul edelim. Böyle oturuyoruz, tamam mı? Vallahi ne yaptıysam zayıflayamıyorum. Hele o göbeğimdeki yağlar hiç gitmiyor. Sezeryanım ya ondan. Sezeryan göbeği hiç gitmiyor diye bir şey yok.
Gidiyor. <laughs> Bir klişe oluşturmuşuz biz. Sezeryan olanlar göbeği kalıyor. Abi yok. Benim 2 sezeryanım var. Ben o göbeğimi kas yapmıştım. Samimi söylüyorum ya. Sabah akşam o sporumla göbeğimde kas vardı. 2 sezeryanla. Ben size bu videoda nasıl kendi kilomu 3 yıl boyunca koruduğumu anlattım. Umarım size de motive olur ve inşallah vesile olurum yani. Çünkü hepimiz bunu bir el alalım bence. Hepimiz böyle bir birlikte başlayalım. Sormak istediğiniz soru olursa hemen altı yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini cevaplarım. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Herkese merhabalar. Biliyorsunuz ben 39 kilo verdim. 39 kilo kilo kilo. El ne ya bu? El ne bu? <laughs> Welcome to the Ayşegül Uygur. Dip dip dip. Alıyor götürüyor. Alıyor götürüyor. Aa, ne oldu kız? Elektrik gitti geldi oldu sanki. Yani kısaca emek olmadan yemek olmuyor arkadaşlar. <laughs> Bir bu eksikti. Canlarım, ciğerlerim. <laughs> O nasıl bir ciğer demek diyor. Ciğerde ama ciğerden söyledim bak net. Ciğer dediğinde böyle bir kıpır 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 her neyse. Kızım 6 dakika olmuş. 6 dakikada hala bir selam veremedim ya. <coughs> Aşacağız ya. Ciddi söylüyorum, aşmanız lazım. Gitti benim kafa. <laughs> Uyumayacak mısın sen? Aa, ben böyle ciddi anlatamıyorum ya. Bak samimi söylüyorum. Ciddi ciddi anlatamam ben. Ama böyle langur lungur anlatacağım. Sinek defol git şuradan. Ya bir defol git gider misin? Otantik ormanlarımız da çok şekil.